ENS Yayınları AYT Matematik Çalışma Defterinden güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bana fx'i vermiş, gx'i vermiş, f çarpı g3'ü soruyor. Şimdi önce f çarpı g'yi benim bulmam lazım. Şimdi fx çarpı gx dediğim değer şudur. X eksi 1 ile x kare artı 2'yi çarpıyorum. Burada dağılma yapacağım. Bununla burayı, şunu da farklı nerede göstereyim. Bununla da burayı çarpacağım. X ile x kareyi çarptım. X küp oldu. X ile 2'yi çarptım. 2x oldu. Bu arada işaretlere de dikkat ediyoruz. Eksi 1 ile x kareyi çarptım. Eksi x kare oldu. Eksi 1 ile 2'yi çarptım. Eksi 2 oldu. Bu benim f çarpı g x fonksiyonum. Ama bana onu sormamış. F çarpı g 3'ü sormuş. X gördüğüm her yere 3 yazıyorum. 3'ün karesi eksi 2. 3'ün küpü 27 artı 6 eksi 9 eksi 2 eşittir. 27 ile 6'yı topladım 33. 9 çıkardım 24. 2 çıkardım 22 cevabını çok rahat buldum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.